Bir müşterimden televizyon için taktığım HDMI kablo ile ilgili şikayetim oldu. Müşterinin evindeki televizyona bağlanan HDMI kablosu çalışmayı durdurdu. Ancak müşteri neden işe yaramadığını bilmediğini söylüyor. Televizyondaki görüntünün neden çalışmayı durdurduğunu tahmin edebilir misiniz? Neden çalışmayı durdurdu? Bunun nedeni, fişteki HDMI konektörünün doğrudan fişten çıkması gerektiğinde neredeyse 90 derece olmasıdır. HDMI konektörü tellerden neredeyse tamamen koptu, çünkü bu şekilde çalışmıyor, hiç çalışmıyor. Müşteri bunu nasıl yaptı bilmiyorum, ya bağlıyken kabloyu çekti ya da kablo takılıyken televizyonu itip fişi 90 derece büktü ve yapması kolay değil. Bu, çok sert plastikten yapılmış, yüksek kaliteli normal bir kablodur. Ve bunu yapmak çok fazla güç gerektirdi. Ve şimdi müşteri benden onu ücretsiz olarak tamir etmemi istiyor. Daha saçma sapan müşteri şikayetleri görmek için kanala abone olun.